Sahne Sahne kanalına hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce ufak bir hatırlatma. Eğer içerikler hoşunuza gidiyorsa abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ölümlü Dünya, 2018 yapımı bir Türk aksiyon komedi filmidir. Yönetmenliğini Ali Atay yapmıştır. Film, sıradan bir lokanta işleten Mermer ailesinin aslında gizli bir suikastçı örgütü için çalıştığını konu alır. Aile bu işi uzun süredir gizlice yürütmektedir. Ancak bir gün işler ters gider ve kimlikleri açığa çıkar. Bunun üzerine aile kaçmak zorunda kalır. Hikaye boyunca aksiyon ve komedi iç içe geçer. Karakterler farklı ve renkli kişiliklere sahiptir. Diyaloglar hızlı ve zekicedir. Film, absürt mizahı ve temposuyla dikkat çeker. Ölümlü Dünya, aile yapısını bambaşka bir bakışla ele alır. Eğlenceli sahneleri ve özgün tarzıyla izleyiciyi baştan sona ekran başında tutar. Aile Arasında 2017 yapımı bir Türk komedi filmidir. Başrollerinde Demet Evgar ve Engin Günaydın yer alır. Film, uzun yıllar süren evliliği ansızın biten Fikret ile 18 yıllık ilişkisini sonlandıran müzikhol şarkıcısı Solmaz'ın yollarının kesişmesiyle başlar. Solmaz'ın kızı evlenmek üzeredir ve damat tarafı geleneklerine çok bağlıdır. Bu yüzden Solmaz, Fikret'ten sahte bir baba rolü oynamasını ister. Fikret istemeden de olsa bu oyunun içine girer. Hikaye, iki yabancının bir aile rolü üstlenmeye çalışırken başlarına gelen komik olayları konu alır. Film, güçlü oyuncu kadrosu ve diyaloglarıyla dikkat çeker. Hem eğlenceli hem sıcak bir atmosfer sunar. Aile Arasında izleyiciye gülümseten ve keyif veren bir hikaye anlatır. Lütfen beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kara Bela, 2015 yapımı bir Türk komedi filmidir. Yönetmenliğini Burak Aksak üstlenmiştir. Film hayatını kaybeden bir adamın geri dönmesiyle başlar. İbrahim, Ölüler Diyarında bir görev alır ve dünyaya geri dönerek sevdiklerini korumaya çalışır. Ancak bu görev onu birçok komik ve karmaşık olayın içine çeker. Filmin başrollerinde Cengiz Bozkurt, Seda Bakan ve Erkan Kolçak Köstendil yer alır. Kara Bela, absürt mizahı, ilginç karakterleri ve sürprizli hikayesiyle dikkat çeker. Hem eğlenceli hem de duygusal bir yolculuk sunar. Film aksiyon ve komedi unsurlarını başarılı bir şekilde harmanlar. Güçlü oyunculuk performanslarıyla izleyiciye keyifli bir deneyim yaşatır. Yapımı bir Türk komedi filmidir. Yönetmenliğini Selçuk Aydemir yapmış. AhmetKural ve MuratCemcir başrol oyuncuları olarak yine güçlü bir ikili oluşturur. Filmdeki karakterler kendi geleneklerine bağlı kalmaya çalışırken Düğün Dernek 2013'tür. Film bir ailenin oğullarının düğününü yapma çabalarını konu alır. Düğün hazırlıklı komik bir şekilde modern hayatla yüzleşirler. Düğün Dernek, Türk aile yapısını mizahi bir dille işlerken izleyicisini güldürür. Film, sıcak ve samimi atmosferiyle herkesin tanıyabileceği aile içi dinamikleri komik bir bakış açısıyla sunar. Çalgı Çengi, 2011 yapımı bir Türk komedi filmidir. Yönetmenliğini Serdar'ı sırasında başlarına gelen komik ve zorlu olaylar, aile üyeleri arasında eğlenceli bir karmaşaya yol açar. Selçuk Aydemir yapmıştır.
Film iki arkadaşın hayatını konu alır. Onlar müzikle geçimini sağlayan ve sürekli yönetmenliğini Selçuk Aydemir yapmış. Ahmet Kural ve Murat Cemcir başrol oyuncuları olarak yine güçlü bir ikili oluşturur. Filmdeki karakterler kendi geleneklerine bağlı kalmaya çalışırken Düğün Dernek 2013'tür. Film bir ailenin oğullarının düğününü yapma çabalarını konu alır. Düğün hazırlıklı komik bir şekilde modern hayatla yüzleşirler. Düğün Dernek, Türk aile yapısını mizahi bir dille işlerken izleyicisini güldürür. Film, sıcak ve samimi atmosferiyle herkesin tanıyabileceği aile içi dinamikleri komik bir bakış açısıyla sunar. Çalgı Çengi, 2011 yapımı bir Türk komedi filmidir. Yönetmenliğini Serdar'ı sırasında başlarına gelen komik ve zorlu olaylar, aile üyeleri arasında eğlenceli bir karmaşaya yol açar. Başlarını belaya sokan genç adamlardır. Bir gün büyük bir yanlış anlama sonucu zor bir duruma düşerler ve bu durum onları eğlenceli bir maceraya sürükler. İki kardeş bir yolculuğa çıkar. Bu yolculuk hem komik olaylara hem de duygusal. Başrollerde Ahmet Kural ve Murat Cemcir yer alır. İki oyuncunun güçlü uyumu ve komik performansları film boyunca izleyiciyi güldürür. Çalgı Çengi, absürt mizah ve eğlenceli olay örgüsüyle dikkat çeker. Samimi karakterleri ve beklenmedik olaylarıyla izleyiciyi içine çeker. Film, Türk komedi sinemasının sevilen yapımlarından biridir. Her Şey Çok Güzel Olacak, 1998 yılında vizyona giren ve Türk sinemasının unutulmaz komedi dram filmlerinden biridir. Başrollerinde Cem Yılmaz ve Mazhar Alanson yer alır. Film, araları açık iki kardeşin yıllar sonra bir araya gelmesini ve yaşadıkları maceraları anlatır. Altan, hayalperest ve neşeli bir karakterdir. Nuri ise tam tersine disiplinli ve ciddi biridir. Yüzleşmelere sahne olur. Filmde mizah, dram ve aile ilişkileri başarılı bir şekilde harmanlanır. Replikleri, oyunculukları ve müzikleriyle geniş kitlelerin hafızasında yer etmiştir. Yönetmenliğini Ömer Vargı yapmıştır. Film sadece güldürmekle kalmaz, aynı zamanda düşündürür. Her sahnesiyle izleyicide sıcak bir etki bırakır. A.R.O.G., 2008 yapımı bir Türk bilim kurgu komedi filmidir. Yönetmenliğini Yılmaz Erdoğan yapmıştır. Film, G.O.R.A. filminde tanıdığımız Arif'in yeni maceralarını konu alır. Arif, zamanda yolculuk yaparak geçmişe gider ve burada çeşitli komik olaylarla karşılaşır. Ancak geçmişteki olaylar geleceği değiştirebilecek kadar büyük bir tehlike yaratır. A.R.O.G., zaman yolculuğu temasını eğlenceli bir şekilde işlerken Türk komedisine özgün bir bakış açısı sunar. Yılmaz Erdoğan, Cem Yılmaz ve Ozan Güven gibi başarılı oyuncuların performansları filmi izleyiciye keyifli bir deneyim sunar. Filmde 2001 yapımı bir Türk filmidir. Yönetmenliğini Yılmaz Erdoğan ve Ömer Faruk Zeki mizah, absürt bir şekilde akıp giderken aksiyon ve komedi unsurları başarıyla harmanlanır. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi seyirler.
Vizontele, hikaye 1970 olarak üstlenmiş küçük bir kasabada geçer. Kasabaya ilk defa kasaba halkı için büyük bir merak ve karmaşa yaratır. Bazıları bu yeni teknolojiye heyecanlı yıllarda Doğu Anadolu'daki yaklaşırken bazıları endişeyle karşılar. Film, kasabanın ve insanların bu değişimleri, komedi ve dramı ustalıkla harleri, atmosferi ve sıcak bu değişim karşısındaki tepkilerini mizahi anlatımıyla izleyiciyi televizyon gelir. Bu durum bir dille anlatır. Başrolde Yılmaz Erdoğan, Demet Akbağ ve Cem Yılmaz da toplumsal değişimle yer alır. Vizontele, Manlar. Karakterler samimi ve gerçekçidir. Film sadece televizyonun gelişini değil, aynı zamanda nasıl tepki verdiğini de işler. Müzik içine çeker. G.O.R.A., 2004 yılında vizyona giren ve Türk sinemasında bilim kurgu komedisi türünün en başarılı örneklerinden biri olarak kabul edilen bir filmdir. Başrolünde Cem Yılmaz yer alır. Film, Arif adında halı satıcısı bir adamın uzaylılar tarafından kaçırılmasıyla başlar. Arif kendini başka bir gezegende bulur ve buradan kaçmak için komik ve akıl dolu bir mücadeleye girişir. Film boyunca Arif'in zekası ve mizah anlayışı sayesinde pek çok ilginç karakterle tanışırız. Gora gezegeninde yaşananlar hem absürt hem de eğlencelidir. Replikleri, karakterleri ve görsel efektleriyle Türk sinemasında farklı bir yer edinmiştir. Erşan Kuneri, Logar ve Robot 216 gibi unutulmaz karakterler de bu filmle hayat bulmuştur. G.O.R.A. sadece güldürmekle kalmaz, aynı zamanda kalıpların dışına çıkan bir anlatım sunar. Film izleyiciye keyifli ve sıradışı bir yolculuk yaşatır. Neredesin Firuze, 2003 yapımı bir Türk komedi filmidir. Yönetmenliğini Yılmaz Erdoğan yapmıştır. Film, bir grup arkadaşın müzik dünyasında yaşadıkları zorlukları ve komik olayları anlatır. Firuze, grubun en iyi şarkıcısıdır ve onun kaybolması tüm planları alt üst eder. Arkadaşları Firuze'yi bulmak için çeşitli komik maceralara atılırlar. Filmde Yılmaz Erdoğan, Demet Evgar ve Rasim Öztekin gibi önemli oyuncular yer alır. Neredesin Firuze, müzikle iç içe geçmiş komik ve duygusal bir hikaye sunar. Filmdeki eğlenceli sahneler ve karakterler izleyiciyi gülümsetirken, aynı zamanda müzik dünyasında yaşanan zorlukları da gözler önüne serer.